Ne yapıyorsun Nisa?
Bebeğin saçını topluyorum.
Nasıl topluyorsun bebeğin saçını? Toka var mı elinde? Sen nasıl yapıyorsun öyle? Bakın bakın Nisa nasıl topluyor. <laughs>
Yapalım.
Yaparsın sen, ben sana güveniyorum. Yardım edeyim mi? Ama sen topluyordun gerçi ben. Bakayım. Bir göster bakayım bana. Oo harika. <laughs> Aferin sana kız. Ne oynuyorsun aşkım sen?
Şimdi bu gidecek, kocasını uyandıracak.
Hı.
Uh-oh.
<laughs> Hadi. Uyandırsın bakayım.
Kocam. Kocam. Efendim kocacığım. Neyse neyse bir şey yok. Ben kahvaltı hazırlayacağım. Sen de kahvaltı hazırlayana kadar uy- uyanırsın. Hayatım. Efendim kocacığım. Anne. Bakma. Hadi.
Seni izliyorum. Yemek mi onlar şimdi?
Hadi kocacığım. Tamam.
Bir dakika, sen niye mi hazırladın ona? <laughs> Ne yedi o şimdi?
Çok e, patates kızartması onunla hazırladım.
Hı, tamam.
Aksine başka.
Ne yapıyorsun şimdi?
Sen ne yapıyorsun arkamda?
Bir şey yapmıyorum aşkım.
Burayı mı düzeltiyordun?
Hayır hayır, tişörtünü düzelttim.
Ayı.
Ay senin sandalyenin arkasını göstereyim mi arkadaşlar? <laughs> Bakın çok güzel bir sandalyesi var Nisa'nın.
Biz bu masayı yaptık. Babam yaptı.
Evet, bizim masamızın ayağı kırılmıştı.
Ama ama üç tane, ama bir tanesi ne?
Onu tamir ettik.
E,
Ha, iki tane sandalyesi var normalde bu masanın. Bir tane daha bundan var.
evet, bir tanesinin ayakları yok.
Evet, onu kalabalık yapıyor diye çıkartmaya gerek yok. Zaten içeride bir tane sandalyem var.
Hı hı.
Bir tane sana yeterli çünkü. Bence yeterli, sence?
Hı, bence de.
Bir bakabilir miyim? O ne? Maske mi?
Hı hı.
Aa, bebeğin maskesine bakın ne kadar güzel.
Çıkmasın nasıl?
Çıkmaz çıkmaz.
Hı.
E bu kasa ne işe yarıyor peki Nisa?
Ee, mikrofon.
Ne? <laughs> Bir daha konuş bakayım.
Mikrofon.
Ne aşkım? Oraya değil, üsttekine basman lazım açılması için.
Anne yok yok kapatıyorum. Buradan kapatıyor bak.
Hani bas bakayım tuşlarına, ses çıkıyor mu? Çalışıyor mu? Anladım, çalışıyormuş Nisa. Henüz pili bitmemiş. Peki aşkım onun kartı nerede? Kartını ne yaptın onu? Bir kartı geçirsene, fiş çıkıyor mu yukarıdan?
Tabii ki de burada.
Yani fark etmez. Bakın yukarıdan fiş çıkacak şimdi. Oo. Çok iyi. Peki o ev ne işe yarıyor anne markasında?
He?
Ev ne işe yarıyor? Her şeyi koymuşsun ya, ne oynadığını anlayamadım.
Bunlar bunların evi.
Ha, ev o zaman marketin yanında mı oluyor?
Hı?
Şimdi o hani kasa markette olur ya.
Anne yok yok bu bu mak bu bakkal, bunlar da burası ev. Burası bakkal, burası ev.
Tamam. Tamam işte ev bakkalın yanında diyorum ben de. Doğru söyledim.
Hı. Bakkalın yanında mı?
Çok güzel bir evim varmış.
Çünkü bizimki hemen bakkalın yanında ya.
Ha, bizim ha, yakın bakkala yani.
Hı hı. O yüzden burası da yakın. Bunlar her şeyini isteyip bu bakkaldan alıyorlar.
Tabii.
Marketten de alıyorlar tabii.
Tabii ihtiyaçlarımızı oradan alıyoruz çünkü. Yani onların ihtiyacı olursa onlara gidecekler mecburen.
Yağ da var oradan. Yağ, yağı da oradan alıyorlar.
Tabii. Bütün yiyecekler, içecekler hep bakkal, market.
Anne anne bu da
O elindeki ne aşkım?
işte hani bu yürürken işte şöyle sakatlıyor ya, hemen geçiyor.
Nesi? Hı. Onu sürünce hemen geçiyor mu? O spreyin
Mesela bu sıra yanında hemen geçiyor.
o zaman o
Çünkü sen ham, burada hamurdan kıyar sürüyorsun hemen gidiyor. Çünkü öyle yapıyor.
hmm, çok gerekli bir krem yani.
Geçiyor. Ama normalde burası ben yancıktan yuş sürdüm.
İşte o kremin aşağısı nerede işte? <laughs>
Bak şöyle. Yuş yaptım kendim.
E, ruj mu krem mi? Neyse karar versen. Hepsini karıştırın birbirine.
Bak anne burası krem, burası yuş.
Hı, tamam.
Ama git. Anne.
Hı. Bu ne?
Bu yüzük ne? Bu yüzük ne?
Tak bakayım parmağın oluyor mu?
Anne bu yüzük ne?
Taksana aşkım iyice aşağı doğru.
Bu yüzük ne? Tamam.
Aşağı taksana iyice. O yüzük değil ki aslında. Bir ver bakayım.
Ne o kolye mi?
Bu yani ne olduğunu çok bilmiyorum ama. Şey yapalım, oldu ama.
Kesin o senindir. Kesin.
Bilmiyorum. Yok benim.
O zaman neden Simas'ta malzemenin yanından çıktı o?
Ben ne bileyim, koysan <laughs> koymuşsundur. Her neyse ya çok. Bak bence bu ne olsun biliyor musun?
Anne ben kovmadım.
Bence bu bebeklerin ayağına böyle takıyoruz ya ayağımıza bazen böyle hal hal.
Anne hani sen de mi takıyorsun? Hani pazardan almıştık.
Hı hı. Hal hal vardı ya böyle takıyorduk ayağımıza.
Saranıyor mu?
Ha, sallanıyordu. Mesela bunu da oraya tak bakayım oluyor mu benim bir tanesinin ayağına? Ama ikisine beraber anca olur. Birine büyük gelir.
E büyük geldi.
Hmm. Çek yukarıya. Nasıl yürüyecek peki o Nisa?
Yukarı çekeyim çünkü.
Neyse yürüyebiliyormuş bence. Kalsın.
Çünkü benim bebeğim her şeyden yürüyor.
Ne düşünüyorsun?
Ee, bu da kovası. Yani bu onun kocası.
Ama kız.
Aa, ben onu erkek yaptım.
Ha şakacıktan ha.
Bu babam, o, bu sen.
Hmm. Şunlardan hangisi sensin peki?
Bu ben,
E, abin, ner- abin nerede?
bu ben, abimle büyümüş.
Çünkü biz hiç erkek oyuncağı almadığı için onunla şakacıktan erkekmiş gibi oynayabiliriz.
Evet.
Hmm.
Erkek abimi almadık.
Ama erkek oyuncağı yok ki annem. Yani biz erkek oyuncağı hiç görmüyoruz. Hep bunlara baktığımız için.
Evet, bunu bir yerden aldık ama unuttum şu an. Bunları iki kilo aldık biz.
Kaç kilo?
İki kilo aldık biz.
Kiloyla mı satılıyor onlar? Onlar taneyle satılıyor.
Ha?
De biz bayağı aldık ama onlardan.
Hı hı. İki kilo aldık biz.
Tamam, iki kilo aldık.
Bitti artık. Bitti. Oyuncak mağazası bitti. Artık bütün oyuncak em doldu.
Katılıyorum sana.
Evet bence de. Ama bakın. Bütün oyuncaklarımı şuraya kaldırdık.
Evet, orası senin oyuncaklarının yeri. Çünkü fazla oyuncaklar içeri çok dağılıyor.
Ama anne ben onları çok seviyorum. Kıramadım şimdi oyuncaklarımı.
Yok. Oynamadığımız oyuncakların durmasına gerek yok. Çünkü zaten oynadıklarını çıkartıyoruz. Sonra sıkılıyorsun, onları çıkartıyoruz. Oynuyoruz. Sonra tekrar kaldırıyoruz.
Anne.
Hı.
Bu arada bunu bir hediye etmiş olmasın ha.
Mesela.
Mesela senin arkadaşların var ya.
Hı.
Onlar vermiş olmasın.
Ben takmam ki.
Belki benim iki Mart doğum günümde bir...
Neyse, arada bizim telefon çaldığı için videoyu <laughs> durdurduk. Orada Nisa hemen eline bir çikolata aldı.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yaşına basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Hanımefendi, dökmeden yerseniz sevinirim. <laughs> Aferin sana. Sonra git peçete al eline de. Tamam mı aşkım? Haydi bakalım, görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Afiyet olsun Nisa hanımefendiciğim. <laughs> Hadi sen ye aşkım.